Merhabalar. Yine üyelerimin benden istediği bir örnek bu. Aslında çok basit bir örnek. Üçlü saç örgüsü bu. Sadece araları uzun kabartmalı durduğu için herkesin çok dikkatini çekmişti. Ee, ben de bunu yapmaya çalıştım sizler için. Ben örneği biraz e, şurada gevşek kurup, yani birkaç denemeden sonra buraya vardım. Burada biraz uzun yaptım aralarını. O kadar güzel durmadı. Ee, şurada daha sık yapınca daha hoş oldu. Teknik çok basit. İstediğiniz mesafeyi siz kendiniz verebilirsiniz. Ee, sadece şunu söyleyeceğim size. üçün katları şeklinde olacak ortadaki ilmek sayınız. Ben dokuz yaptım. Arzu ederseniz bunu on iki de yapabilirsiniz. Ama kesinlikle dokuzdan aşağıya olmasın. Çünkü e, şu e, burduğumuz zincirler çok ince görünürse hoş durmuyor. En az üç ilmekten oluşmalı. Saç örgüsünün genel mantığını söyleyeyim size. Bir, bu kenardaki üç ilmeği yanındakiyle değiştiriyoruz, ortaya alıyoruz. Bir bu kenardakini ortaya alıyoruz. Yani bir bu taraftan içe burkmuş oluyoruz, bir bu taraftan içe burkmuş oluyoruz. Hep dıştakini içe alıyoruz. Şimdi ben sol taraftan burkma yapmışım, sağ taraftan yapacağım ve bu böyle nasıl uzun kalıyor onu göstereceğim size. Başlıyorum. Ben yine her zamanki gibi üç kenar ilmeği verdim. Şimdi şurası benim, pardon dört vermişim. Burası benim burgu yapacağım yer. Normal burguyu nasıl yapıyoruz biz? Bu üste gidecek, bu alta gidecek. Üste gidecek olan üç ilmeği çıkarıyorum. Alta gidecek olan üç ilmeği takıyorum. Bu üç ilmeğimi de geri tutuyorum buradan. Şimdi şu şekilde yer değiştirmiş olduk. Alta aldığımız ilmeği örüyoruz. üç ilmeği. bir, iki, üç. Şimdi bunu uzun durması için sekiz kez örüp döneceğiz ve dokuzuncusunda örgümüze devam edeceğiz. Başlıyorum şimdi. Bu üç ilmeği öreceğim sadece. bir, iki, üç. Bakın üç ilmek örüyorum. Bu birinci ördüğüm. Dönüyorum. İkinciyi örüyorum. iki. Dönüyorum. İlk ilmeği örmüyorum. üç.
İlk ilmeği örmüyorum. dört, beş, altı. altı yaptığımda çok kısa oldu. İlk baştakiler altı mesela. yedi, sekiz. sekiz kez sadece o üç ilmeği ördüm. Şimdi dokuzuncuyu örüyorum ve örgüme devam ediyorum. Yanındaki üç ilmeği de örüyorum. Bu şekilde kabarık oldu bakın. Ve kenar ilmeğim. Arkada hiçbir özellik yok. Hepsini örüyoruz. Bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Bu şekilde oluyor. Şimdi tekrar e, bu kenardakini içe doğru alacağım. Her sırada ben burgu yaptım. Daha sık, daha hoşuma gitti. Ama tabii ki siz bunu bir sıra boş, bir sıra e, burgu yapabilirsiniz. Bunun için ilk kenardaki üç ilmeğimi ördüm. Şimdi burma yapacağım için bu üç ilmeği arkaya bırakıyorum. Şu şekilde arkaya takıyorum bunları. Bu üçünü de üste çıkaracağım. Hep kenardakini içe alıyoruz. Ve kenardan aldığımız ilmeği sekiz kez örüyoruz. Şimdi örüyorum, başladım. üç ilmeği örüyorum sadece. bir. İlk ilmeği örmüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dönüyorum, dokuzu örüyorum ve örgüme devam ediyorum. Diğer üç ilmeği de ördüm ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Yine arkada hepsini örüyorum. Şu şekilde. Şuraları ben altıda ve daha seyrek yaptım. Şuradan sonrası sekiz kez gidip gelmeli ve daha kısa mesafeli. Yani her sırada burktum. Şimdi de mesela bu kenardan içeriye alacağım. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.